Ve sevgili Aslan Burcu, şimdi sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Zamansız bir video güzellerim. Ne zaman sen bu videoyla karşılaştıysan o zaman senin için bazı mesajlar versin. Böyle niyet ediyorum. Kimlerle enerjim tutuyorsa, kimlerin e, duymaya ihtiyacı olan bir şeyler varsa videonun bir yerlerinde sana nokta atışı bunlar gelebilir. Sen e, vereceğim tarihler ve zamanlar senin bu videoyla karşılaşma tarihinden itibarendir sevgili Aslan Burcu. Ve hemen ilk tarot kartımızı açıyoruz. Parası kartı maddi anlamda hani şöyle bir nasıl söyleyeyim, emeklerin karşılığını alma, güzel bir yere yatırım yapma, kendini geliştirme, iyileştirme, parasal anlamda bir kere önümüzdeki dönemde şansın, kısmetin çok açık diyor. Hatta e, böyle kendi işini yapmak istiyorsan özellikle de çok şanslısın. Bu anlamda e, çok güzel fırsatlar geç, ele geçirebilirsin. Ve para dokuzlusu kartı der ki güzellerim, e, senin çevrendeki insanların bazıları çok yanındalar ama bazıları da gerçekten seni çok kıskanıyorlar. Bu kişilerin e, farkına varacağını gösteriyor. Bak As dokuz. Um, kıskanç insanlar yakın zamanda ortaya çıkacak. Bunlar da sana yakın davranıyorlar. Ama sanki e, senin olduğun yerde gözleri var gibi. Ya senin e, işini yapmak istiyorlar. Ya senin böyle hayatına özeniyorlar. Ya da e, senin sahip olduklarına sahip olmak istiyorlar. Böyle insanlar, evet bunlar yanında ama yakın çevrende ama bir şekilde seni kıskanıyor olarak gözüküyorlar güzellerim. Şimdi bazen dersin ki hani her şey var, neden beni kıskanıyor ki? Yani benden çok daha iyi şartlarda her şey benden çok daha iyi, güzel. Ama güzellerim işte o belli olmuyor. İnsan kıskanç bir enerjisi varsa, kötü niyetliyse ya da diyeyim. Bazen çünkü hani elimizde olmadan bir şeyleri kıskanabiliriz. O doğal kısmı, bir de böyle kötü niyet enerjisi var ya. Ee, neyi olursa olsun hep böyle e, daha fazlasını istiyor ve özeniyor. Hani bir nasip meselesi vardır ya sevgili aslanlar. Ee, mesela çok şeyi olabilir maddi anlamda ama onu yaşayamaz. Ee, gider böyle hiçbir şey olmayan bir insanı kıskanır, özenir ona. Ya da böyle e, çok mutludur aslında evliliğinde ama e, hani o kadar mutludur, her şey yerindedir. Fakat bu sefer de her şeyin çok yerinde olması bir rahatsızlık yaratır onda. Evet var, böyle insanlar da var güzel. Her şey çok yerinde, her şey çok yolunda ama bu bir rahatsızlık yaratıyor yani bazı insanlarda. E, bir şey arıyor.
Ve sen de o mutluluğu gördüğünde yani bak diyor hani onun mesela benim kadar hiçbir şey yok ama e, kıskanmaya başlıyor. O daha mutlu diyor. Yani bu birazcık insanın yapısıyla alakalı bir şey. E, sizin çevrenizde de sanki böyle insanlar var. Diyeceksiniz ki hani benim neyimi kıskanıyor ama işte öyle değil. Ona göre öyle değil güzellerim. Ya da bu işin bir cetveli yok. İşte şuradaysan iyisin, buradaysan değilsin gibi. Herkes için o cetveller farklı işliyor. Ve sen hayatında önemli bir şeyler başarmışsın zaten sevgili aslan. Hani unumu eledim, eleğimi astım derler ya. Böyle bir şey yapmışsın. Ee, bundan sonra da süreç senin için bolluk, bereket anlamında işleyecek. Aşk anlamında işleyecek. Güzel gelişmeler olacak. Etrafındaki bu insanları da etrafından çıkartacağını söylüyor. Bak bu insanlar burada da. Ee, konuşuyor olabilirler arkandan ama hiç bunların enerjisi seni aşağı çekmeye yetmiyor ki güzellerim. Bak bolluk bereket. Sen her zaman yaptıklarının karşılığını alacaksın diyor. Ve burada da bir dünya kartı var. Hedeflerine ulaşacağını söylüyor. Zaten bunu sen de biliyorsun. İst-, içinden geçiyor. Diyorsun ki hani şu an olmadı belki ama bir gün mutlaka olacak. Ben bunu biliyorum zaten diyorsun. Sen de çok da takılmıyorsun ama bir dönem e, bu insanların söyledikleri biraz canını sıkmış olabilir şimdi. Ne yalan söyleyeyim sevgili aslanlar. Ama şu anda değil. Peki devam edelim bakalım. Buraya kadar abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olalım. Ve kılıç altılısı kartı geliyor gelmekte olan güzellerim. Bu bir aşk, bu bir temiz haber, bu böyle beklenilen güzel bir gelişme, belki de bir e, devlet işiyle ilgili olabilir. Hani beklediğiniz bir kağıt, resmi yazı, evrak vesaire bir şey. Çok güzel vermiş. Ve değnek dokuzlusu kartı. Aha. Sizin hiç beklemediğiniz bir anda olacak ama bu gelişme. Çok güzel bir gelişme ama çok hazırlıksız yakalanıyorsunuz buna sevgili aslanlar. Yani aa oldu şimdi ne yapacağım ben? Bu belki aklınızdaki bir kişi olabilir. Sizin gibi e, ateş elementi Koç, Aslan, Yay burcunda ya da yükseleninde ya da İkizler, Terazi, Kova burcunda ya da yükseleninde. Hatta biri burcu biri yükseleninde olabilir güzellerim. Çok ani bir haber, çok ani bir gelişme, bir karşılaşma. Aa işte oldu şimdi ne yapacağım? Böyle diyebilirsiniz ya da haber beklediğiniz bir iş vardır. Pat diye gelir o mesaj, tam siz dışarıdasınız, bir şey yapıyorsunuz. Hemen toparlanıp harekete geçmeniz gerekecek. Ve e, diyor ki bundan üç dört ay önce Başladığınız bir şeyde kesip at- atıyorsunuz, hayatınızdan çıkartıyorsunuz. üç dört ay önce büyük bir hevesle başladığınız bir şeyi de çıkartıyorsunuz. Çünkü olmamış güzellerim. Ee, siz de diyorsunuz ki daha fazla bununla uğraşmayayım. Başka bir şeye başlıyorsunuz. Bu pek bir ilişki gibi gözükmüyor. Ama yani kariyerinizle, işinizle alakalı olabilir. Ya da bir okul kazanmak istiyorsunuzdur. Orası olmamıştır. Artık iki kere sınava girmişsinizdir. Şey dersiniz. Tamam burası olmuyor. Ben de olana gireyim madem. O okulu istiyordum ama burası oldu. Sonra bakarım işte yatay geçiş yaparım. Bir daha sınava girerim. Bir yoluma bakarım ama ben şimdi bir daha sınava hani bir daha çalışmak e, istemiyorum. O yüzden şimdilik bu okula gireyim de sonra bakarız. Benim yaptığım şey güzellerim. <laughs> Ben aynısını yaptım. Sonra bir daha sınava girdim. Şeyde İlk önce Kocaeli işletmeyi kazandım. Ee, aslında biz oraya bak şimdi bu konuyu açtınız bana. Biz orayı kuzenimle dedik ki şehir dışı olsun, İstanbul dışına yazalım gidelim dedik, orada ev tutarız. Hani keyifli olur, eğlenceli olur falan. Ee, Kocaeli işletmeyi yazdık. İşte hep şehir dışı yazdık ama yakın olsun da dedik. Sonra puanımız kazan e, çıktı. Oraya gittim. Ama bizimkiler dedi ki orası dedi yakınmış, ev tutmanıza gerek yokmuş dedi. Gider gelirsiniz bak şimdi. Bizim hayaller suya düştü mü güzellerim? E şimdi nasıl geçeceğiz? Ben o okula zaten çok alışamadım. Gitmedim de doğru düzgün. Dedim ki e, ama finallere, sınavlara girmeye gidiyorum. İşte geçiyorum falan. E, dedim ki ben dedim bir daha sınava gireyim en iyisi, bu böyle olmayacak. Çünkü yatay geçişlik bir puanım yok. E, tam böyle ikinci senemin sonuna doğru işte Şubat gibi falan formları doldurduk. Sonra sonuna doğru sınava giriyorum. Bir daha e, üniversite sınavına girdim. Sonra İstanbul'u yazdım. İstanbul'u kazandım. E, hani bir yere gitmemize gerek kalmadı. En azından hani gidip gelmiyoruz. Ama e, Yıldız İktisat'ı kazandım sonra da. Fakat şimdi bak buraya nereden geliyorum? E, öğrenci kafasına bak yani tek hani oraya gitme sebebim ee, böyle işte ortam olsun ev tutalım diye şehir dışını yazıyorsun. Sonra sizinki bizimkiler diyor ki işte orada boşuna ev tutmuş, ev tutmaya gerek yokmuş, gidersin. Ondan sonra bir daha sınava giriyorum. Hem de kendi kendime çalışarak bak e, bizim orada şey var, Akmar diye bir yer var. Orada ikinci el kitaplar satılıyor. Böyle yığdım güzellerim ikinci el kitapları. Ama nasıl biliyor musun? İkinci el değil, bildiğin onuncu el falan kitapta böyle yazılar gözükmüyor. Siliyorum siliyorum çalışıyorum. Ondan sonra o kitaplardan çalışarak yıldız iktisatı kazandım kendi kendime evde. Bir taraftan da finallerime çalışıyorum çünkü kalırsam eğer sına- öz- e, sına- sınava gireceğim diye e, finallerden kalırsam orada öbür tarafta da e, bu sefer sınıf tekrarı yapacağım mantığı.
Neyse işte öyle kazandım geldim falan filan. Şimdi güzellerim konumuza geri dönelim. <laughs> Bunu da böyle bir dipnot olarak nedense anlatasım geldi. Ee, diyor ki bir dört beş ay önce bir şey olmuş. Belki sen hani şu anda sınava gireceksin, istediğin yer tutmayacak. Diyeceksin ki gireyim ben şuraya bir kapağı atayım da ondan sonra bakarım yoluma. Tamam mı? Gireceksin, sonra bir daha sınava da girersin, yatay geçişte yaparsın, başka üniversiteye de başvur, sonra yoluna bakarsın. Ya da bir iş bakıyorsun diyelim, İstediğin gibi bir işi bulamadın. Ya tamam şuraya ben bir gireyim de burada belki ilerlerim. Ya da gireyim de hani böyle aradan aramaya da devam edeyim yani, hani bu modlardasın, böyle görünüyorsun. Tamam mı? Şimdi devam ediyoruz. Zaten rahatlayacaksın sevgili aslan. Zaten e, keyfin yerinde olacak. Yani seni böyle çok sıkıştıracak bir şey olmayacak, merak etme. E, o sınav sonucunda güzel gelecek eğer girdiysen. Şimdi e, hem aşktan yana hem işten yana da yüzünün güleceğini söylüyor. Resmi bir belge varsa beklediğin, bu belgede yolda güzellerim geliyor gözüküyor. Peki şimdi devam ediyorum. Evet. Kupa dokuzlusu kartı ve yıldız kartı. Aa, güzel. Ay bak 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 ne yakaladım. Arkanızdan dönen dolapları yakaladım sevgili aslanlar. Ben sizin arkanızdan dönen dolap çeviren insanları gördüm burada. Ama kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşüyorlar. Hatta siz daha da böyle ön plana çıkıyorsunuz. Kimse o arkanızdan iş çeviren, hatta özellikle de üçüncü kişi olup sizin sevdiğiniz kişiyle aranızı girmeye çalışanlar ya da onu böyle ayartmaya çalışan birileri varsa güzellerim, hani sizin ondan hoşlandığınızı bildiği halde, siz ondan hoşlanıyorsunuz bunu biliyor. Onu bildiği halde gitmiş ona yürüyor ya, kim bu terbiyesizden siz? Ama bu ortaya çıkıyor, rezil olduğuyla da kalıyor. Ya da böyle iş yerinizde, ortamınızda, arkadaş ortamınızda arka-, arkanızdan bir şeyler karıştırıyor. Kimse bu ortaya çıkıyor. Ve, ee, bak bak bak. Bak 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 bak. Ama siz o kadar iyi oluyor ki hani siz göstermiyorsunuz güzellerim. Karşı taraf görüyor bunu. Onun öyle olduğunu. Karşı taraf görüyor, anlıyor. Diyor ki aa diyor, bak bu böyle yapmış, görüyor musun? Hani sen suçsuzmuşsun, sen masummuşsun. Aslında o karıştırmış. Bunu fark ediyor. Çok da iyi oluyor. Sizin hiç böyle elinizi bulaştırmanıza gerek kalmadan olaylar kendi kendine çözülüyor güzellerim. Ve bir sorumluluk alacağınızı söylüyor. Önemli bir sorumluluk, sizi hedefe götürecek olan bir sorumluluk. Ama korkmanıza hiç gerek yok. Çünkü üstesinden gelebilirsiniz. Çünkü az önce şuraya gelen o kart, o değnek altılısı güzellerim. Demin bu tarafa attım ya, geri alın bakın.
Diyor ki güzel bir haberiniz var, bir temiz kağıdınız var. Ondan sonra daha size top vursa devrilmezsiniz sevgili aslanlarım. Şimdi diyorsanız ki ben kendim için sorular sormak istiyorum. Benim için kart açılsın, doğum haritama bakılsın. O zaman aşağıdan melysid nokta com'dan geliyorsunuz, sitemize üye oluyorsunuz, bize sorularınızı gönderiyorsunuz. Yurt dışından soru soracaksanız da geliyorsunuz, sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben yurt dışından soru soracağım. Emre de size yapmanız gerekeni söylüyor. Yıldızların ışığı üzerinize olsun. Abone olan arkadaşlarım için güzel enerjiler daha çabuk gelsin. Tekrar görüşmek üzere.